Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz Elif Ada bugün?
Lela'nın parçalarını yapıyorlar.
Aferin kızım.
Tosbih'in de burada şarkısı var. Şapkasıyla bulut.
Peki. Başlayalım o zaman Elif Ada. Yerleştir anneciğim.
Bu buraya.
Evet. Tamam. Diğerini alabilirsin. Evet. Çok güzel. Şunu al anneciğim. Elif Ada onu diğerinin yanına takar mısın anneciğim? Hayır, en başa. Üçüncü. Heh. Evet. Diğer parçasına. Evet. Yanına Elif Ada. Evet. Elif Ada buldu arkadaşlar. Şimdi takıyor. Evet. Diğerini Elif Ada. Evet. Diğerini. Aferin. Diğerini de alalım.
Tosbih diyorum.
Tamam.
Tosbih'in kafasına.
Sırayla. Hayır, en sona. Sırayla Elif Ada. Hemen veriyorum. Hayır, en başa. En başa Elif Ada. En başa. Hayır, sona değil Elif Ada. Heh, evet. Evet. Aferin. Şu an yarısını tamamlıyor gibi Elif Ada.
Bu.
Evet, onu da yanına Elif Ada.
Buraya mı?
Evet. Diğerini de alalım.
Bu da tosbih. Onun gözü tosbih'in diye.
Evet. Tak anneciğim.
Lela'nın gözü bu da.
Şu an tosbiyi evet tamamladı.
Tamam.
Diğerini al. Diğer parçasını Elif Ada.
Bunu alayım.
Evet. Şu an Niloya'yı oluşturuyor Elif Ada. Evet.
Bunu mu?
Evet, yanına. Evet.
Bunu yana.
Elif Ada şu an yarısını tamamladı arkadaşlar. En altı.
Bunu
Heh, evet. Diğerini al Elif Ada.
buraya mı?
Yanına. Evet, hızlandı Elif Ada. Bitirmeye çalışıyor. Aferin.
Bunu buraya mı?
Yanına. Evet.
Böyle mi?
Evet. Aferin. Diğerini alalım. Diğer parçasını.
Tamam.
Evet anneciğim. Diğerini arkadaşlar aldı Elif Ada şu an eline. Evet.
Bitirmek üzere Elif Ada şu an. En başa evet. Evet. Aferin Elif Ada sana. Şu an Elif Ada yer, evet.
Böyle mi?
Yerleştirmeye çalışıyor.
Böyle oldu.
Tamam, tamam, tamam. Devam et Elif Ada. Hayır, elindekini. Onu al. Hah. Evet. Aferin. Diğerini.
Ama böyle oldu burası.
Tamam. Diğerini mi aldın?
Burası.
Onu mu alacağım? Elindekini koy.
Ben şuraya koyayım.
Tamam anne. Hı. Dur. Sen onu götür Elif Ada. Evet. Yanına diğerini, elindekini tak. Hı. Bunu al Elif Ada. Az kaldı. Yok, yanına Elif Ada. Evet, bitmek üzere şu an arkadaşlar. Aa, bitti bitti. Aferin Elif Ada sana. Bakalım bir. Nasıl oldu? Aa, harika oldu Elif Ada. Bozmadan Elif Ada bakalım. Nasıl görünüyor? Çok güzel arkadaşlar. Niloya Tospik. Harika yaptın Elif Ada, biliyor musun?
O, o Tospik korkuyor. Neden korkuyor?
Neden?
Çünkü kuş için, pembe kuş için.
Evet. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Elif Ada hoşça kalın.